Selam herkese. Yine bir soru çözümüyle karşınızdayım. Bugünkü sorumuz e, Endemik Yayınları T Y T Soru Bankası'ndan güzel bir mantık sorusu. Mantığımızı nasıl kullanacağız bakacağız hep beraber. Şimdi soru şu şekilde. A, B, C sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere üç tane önerme verilmiş. P, Q, R önermeleri inceleyeceğiz şimdi. Diyor ki bu önermelerin ışığında P ise Q ise R önermesi yanlıştır. Buna göre üç tane yargı vermiş. Bu yargılardan hangisi doğrudur diyor. Öncelikle benim çıkış noktam tabii ki bu önermenin yanlışlığı olacak. Bu önerme ne zaman yanlıştır? Yani sıfıra eşittir. İselerde on numara olduğunda, yani P bir ise Q ise R de sıfırsa durum ne olur? Sıfır olur. Yani yanlış olur. E, Q ise R sıfırsa bunun tek durumu var. Q'nun bir, R'nin de sıfır olması. Bu durumda P, Q, R önermeleri hakkında e, bilgilendirme yapmış olduk. Üçünü de biliyoruz. Yani bu doğru olacak. Bu bire eşit. E, Q doğru olacak. R yanlış olacak. Şimdi ben bunu nasıl yorumlayacağım? Diyor ki R önermesi B sıfırdan küçüktür. Yanlışsa e, bu durumda B sıfırdan büyüktür. Yani B pozitif bir sayı. Tamam. Şimdi e, P önermesine bakıyorum. P önermesi neydi? iki A artı üç B'nin sıfıra eşit oldu ve bu doğrudur diyor. Şimdi bir toplam sıfıra eşit olabilmesi için toplananların ya ayrı ayrı sıfır olması lazım ya da birbirinin mutlak değerce işaretleri zıt, mutlak değerleri aynı olması lazım. E, A, B, C sıfırdan farklı diyor. Sıfır olamayacağına göre o zaman bunların birbirinin zıttı olması lazım. Tersi olması lazım. E, ben B'nin pozitif olduğunu biliyorum. Bu durumda buranın ne olması lazım sıfır olması için? Negatif. Yani A'nın iki katı negatifse A da buradan negatiftir. A sıfırdan küçüktür. Şimdi aynı e, mantıkla Q önermesi için yorum yapacağım. Q önermesi için ne demişti? B ile C'nin toplamı sıfırdan küçük. E, B'nin ben pozitif olduğunu biliyorum. Pozitif bir sayıyla neyi toplarsam sıfırdan küçük olur? Tabii ki negatif bir sayıyı toplarsam. Bu durumda C'nin de sıfırdan küçük olduğunu buradan bulmuş olurum. Şimdi üç önermeye de bakacağım. Doğru olup olmadıklarına. E, birinci önerme A ile B'nin çarpımı sıfırdan küçük diyor. E, A'yı ne bulduk biz? Negatif. B'yi ne bulduk? Pozitif. Artı ile eksinin çarpımı ne olur? Eksi olur. Yani sıfırdan küçük olur. Yani doğru olur. Tamam. İkinci önerme A ile C'nin toplamı sıfırdan küçük diyor. A zaten negatifti. Tamam. Negatifle neyi topluyorum? C'yi negatif. E, negatifle negatif toplarsam gene negatif olacaktır. Yani sıfırdan küçük olacaktır.
Bu durumda bu da doğrudur. Üçüncü önerme B eksi C sıfırdan küçük diyor. B zaten pozitif bir sayı. Pozitif bir sayıdan neyi çıkarıyorum? Negatif bir sayıyı çıkarıyorum. Eksi eksi artıya döneceği için bunun cevabı ne olacaktır? Artı olacaktır. Yani sıfırdan büyük olacaktır. Bu durumda üç yanlıştır. O zaman bir ve iki yani C seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Bir sonraki soru çözümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.